Bir yokluğu varsaymışım. Hiçbir şeye sarılmamışım. Çölde serap bile değilsin. Ben kör kuyularda kaynak suyu aramışım. Dıkhayene gulamın, dıkhayene. Sana hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bütün sözcükler yetersiz. Hiçbir şey yazmak istemiyorum sana. Engin denizlerde kulaç attığım, üstüme dağlardan gök kuşağını kuşandığım bu aşk yalanmış. Şimdi karanlık sularda boğuluyorum. Gökyüzü kurşun gibi ağır. Ne yana dönsem yalan, gülüşler yalan, vaatler yalan, insanlar yalan. Ben seni mi sevdim gülüm? Senin gözlerinle mi baktım bu dünyaya? Senin ellerinle mi çiçekler topladım sana? Sevinçti, aşktı göğsüme bastım. Kocaman bir yalanı seninle mi yaşadım? Dıkhayene gulamın, dıkhayene.
Mirim Daye Mirim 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 Babo Mirim Çavê reş û belek mirim Çavê reş û belek mirim.
Gözlerine baktığım zaman cennet bahçesine geçerdim. Bir aldatmacaymış. Kötü bir rüya. Kötülüğün bile bir yüzü vardır gülüm. Bir görünüşü. Ama en beteri buymuş. Bu aldatmaca. Bir masal olsaydın razıydım. Bir şiir olsaydın alır saklardım inan seni. Güzel bir yüz kalırdı senden geriye. Hoş bir anı. Kimsenin dokunamayacağı bir tarih. Ama hiçbir şey kalmadı senden bana. Bir yokluğu varsaymışım. Bir hiçe sarılmışım. Çölde serap bile değilsin. Olamazsın sen. Serabın gizli ışığı vardır. Sen ışığı yutan karanlık. Ben bir kör kuyu. Ben kör kuyularda kaynak suyu aramışım. Dıkhayene gulamın, dıkhayene. Nasıl olsa biterdi bu aşk.
Ama unutulmaz bir hatıra. Gençliğin en güzel anısı olarak kalsaydın keşke bende. Sen hiçbir şeyin değerini bilmedin gülüm. Kökün çürük, yaprağın kül, meyven zehirmiş. Ben seni aşkın yerine koymuş ama ne yazık ki aldanmışım. Kabahat sende değil gülüm, kimde biliyor musun? Ben seni insan yerine koymuş, adam bilmişim. Sana karşı öfke duymuyorum. Kırgın da değilim, kızgın da değilim. Çünkü sen zaten yokmuşsun bende. Asıl kızılacak kişi benim. Küçücük bir toz tanesini bir mücevher sanmışım. Senin ihanetin bana komadı gülüm. Beni kahreden, beni yok eden, beni bin pişman eden tek şey, bir aşkı yaşatmış, tek başıma yaşamışım. Sen zaten yokmuşsun ki, senin neyine yanayım ben? Dıxayene gulamın, dıxayene.
Mirim daye mirim, mirim, mirim bavo mirim. Çavê reş û belek mirim, çavê reş û belek mirim.